Herkese merhaba. Bu aslında bir Disneyland videosu ama hazır yeni yıl zamanı Paris bu kadar ışıl ışılken biraz da Paris'i görelim istedim. Bir yandan Disneyland'e gidişi anlatırken bir yandan da Paris'e gitmeyi düşünenler için kısa kısa bilgiler paylaşacağım. İzmir'den, Ankara'dan, İstanbul'dan Paris'e farklı hava yollarıyla direkt uçuşlar var. Eğer biletinizi de önceden alırsanız daha uygun fiyatlı biletlere denk gelme şansınız oldukça yüksek. Ama Paris pahalı bir şehir. Dolayısıyla buraya gelirken mutlaka iyi bir bütçe ayırmak gerekiyor. Paris'le ilgili zaten çok fazla vlog ve öneri videosu var. O yüzden klasik Paris gezilecek yerler listesine girmeyeceğim. Ama birkaç önemli tavsiye vermek istiyorum. Birincisi, araba kiralamayın. Sadece Paris için değil, aslında Avrupa'nın büyük şehirlerinin çoğu için bunu söylüyorum. Eğer sadece şehir içinde vakit geçirecekseniz araba kolaylıktan çok külfet oluyor çünkü. Çoğu yere arabayla zaten giremiyorsunuz. Girseniz park yeri bulamıyorsunuz. Bulsanız da fiyatlar aşırı pahalı. O yüzden hiç gerek yok. Toplu taşımayla şehir içinde neredeyse her yere ulaşabiliyorsunuz. Ama Paris'le ilgili küçük bir uyarı yapmam lazım ki Paris metrosu gerçekten çok kötü. Metroya binerken aldığınız o küçücük biletleri sakın ama sakın atmayın. Çünkü çıkışta da basmanız gerekiyor. Bazen basıyorsunuz kapı açılmıyor, bazen sistem çalışmıyor. Çoğu zaman <laughs> size yardım edecek kimseyi bulamıyorsunuz. O yüzden size şimdiden iyi şanslar diliyorum. Ama işin güzel tarafı şu ki Disneyland'e rahat bir şekilde metroyla gidebiliyorsunuz. Metroyla yaklaşık kırk beş elli dakikada ulaşabiliyorsunuz ve metrodan indikten sonra da kısa bir yürüyüşle direkt Disneyland Paris girişine geliyorsunuz. Ulaşım gerçekten çok rahat. Disneyland biletlerini farklı uygulamalardan satın alabiliyorsunuz ve fiyatlar gittiğiniz döneme göre değişiyor. Bilet alırken de genelde iki seçenek çıkıyor. Sadece Disneyland Park ya da Disneyland artı Walt Disney Studios ile birlikte. İnsanlar genellikle sadece Disneyland bileti alıyor. Tek park almayı tercih ediyor. Ama ben kesinlikle şunu öre-, öneririm ki gelmişken ikisine birden bilet alın. Evet, biraz daha pahalı fakat iki park da tamamen birbirinden farklı. Özellikle çocuksuz geliyorsanız daha çok seveceğiniz oyuncakların büyük bir kısmı Walt Disney Studios tarafında oluyor. Ve yemek konusuna gelecek olursak içeride çok fazla seçenek var ama sonuçta bütün bir günü geçiriyorsunuz. O yüzden benim için bir hayat kurtaran tavsiye, ilk öğün için çantanıza sandviç ve kahve atın. Çünkü Paris'te iki üç öğün dışarıda yemek gerçekten biraz tuzlu oluyor. Ee, buraya gelmeden önce de ya da gelir gelmez mutlaka Disneyland'in kendi uygulamasını indirin. İnanılmaz işe yarıyor. Hangi oyuncak nerede, hangi oyuncakta ne kadar sıra var, yaklaşık kaç dakika bekleyeceksiniz? Uygulamada hepsi yazıyor. Bununla birlikte, yani bu sayede rastgele bir oyuncağa gidip bir saat beklemek yerine, sıra beklemek yerine o sırada boş olan oyuncaklara yönelip çok daha fazla, çok daha keyifli vakit geçirebiliyorsunuz.
Mesela bizim en favori oyuncaklarımızdan biri de Ratatouille oldu. Çok keyifliydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sonra Karayip Korsanları'na girdik. İnanılmaz gerçekçiydi. Hatta ben, e, Jack Sparrow falan sandım. Johnny Depp sandım adamı. Oyuncağı yani o kadar <laughs> gerçekçiydi. E, ya da böyle yanlışlıkla korku tüneli falan zannedip çocuk oyuncağına girip hakikaten korku tüneli gibi vakit de geçirebiliyorsunuz. Başka bir deneyimdi. Ve her saat başı dans gösterileri, yürüyüşler oluyor. Disneyland gerçekten hiç durmuyor arkadaşlar. Ben açıkçası Disneyland'in hayatta bir kez deneyimlenmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Açıklamaya, e, favori oyuncaklarım da dahil olmak üzere, e, ne nerede, hangi oyuncak nerede bu bilgileri bırakıyorum ve size şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Görüşmek üzere.